Bunu sana anlatacağım.
Anlat bakayım, ben bilmiyorum.
Gene bir şey olmuş arkadaş. Vallahi evde olay skandal bitmiyor ya. Her gün biri bir skandal peşinde.
Bak hemen araya ne girdi?
Kanka şurada benim yerim.
Lan oğlum.
Aynen.
Çok iyi ya.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım. Ama bağırmadan bırakmayacağız. Bir bağır bakalım. Öfkeni görsün Emine anne. Hadi bakalım.
Çeyiz sandığı.
Çeyiz sandığı. Alayım, alayım.
Kızım ne biçim tutuyor baksana.
Böyle karşısına dikittireceksin ondan sonra
Aslında demek ki Yağmur'un içinde çeyiz sandığıyla alakalı bir sıkıntı var.
Attı mı? Nerede o çeyiz sandığı?
Orada.
Kim vurdu?
Çok sinirlendim. Ben vurdum.
Bir dakika arkadaşlar, Yağmur'un çeyiz sandığına vurması evet doğru bir davranış değil ama orada fark edemediğiniz başka bir şey var. Gamze ile İlkay'ın yakınlaşması.
Yo. Yakınlık değil. Ben sadece
Bildiğin sen spor yapıyorsun, o da sana yardımcı oluyor. Neden İlkay yardımcı oluyor? Neden ben değil? Neden işte Rabia değil de İlkay?
Senle zaten küstük. Rabia'yla da aramızda mesafe var.
Hayır mesela diyorum Ben değil diye.
Ben bir şey söyleyeyim. Annenin getirdiği sandığa Yağmur tekme atmış.
Allah yani.
Sen de yanındasın, bir şey dememişsin.
Benim annemin getirdiği bir çöpe böyle bir hareket yapan insanı ben... Kimse kusura bakmasın yani.
Ben şimdi aynı yorumu yapacaktım.
Duydun mu?
Yani Bir çöpe ya şöyle bir çöp kabı
hani ne olursa olsun.
Yavrucuğum, Annesi sandık getirdi.
getirsin benim annem onu böyle.
Şehmuz da yanında tekme atmış, bir şey dememişsin Yağmur'a.
Neyse ben adamla bir şey demek istemiyorum.
Niye yani şimdi Yağmur'un vermiş olduğu tepkilerden dolayı
Ya orada şimdi hepimiz gülüyoruz yani. Annemin de getirdiği, ben de attım zaten.
Sen Bak, Yağmur seninle birlikte olduğu süre zarfında annenle olan hiçbir konuda hep alttan aldı.
aldıklarını ben de yere attım yani. Onda bir şey yok.
Hiç böyle tavırlar sergilemedi. Neden şu anda
Dün ne dedi farkında mısın dedi.
Belki o anda, bence o anda yayından çıkarken
<clears throat>
Ama
yayının bittiğini düşünüp böyle bir şeyin çekilmeyeceğini düşünüp gerçek duygularını yansıtmış işte.
yayının bittiğini
Evet.
Ne kadar üzüldüm orada, fark ettin.
Ayakkabıyı da hediye olarak bize bir hediye geldiği zaman giyilir orada, tamam mı?
Güldün, attın, gezdin, giydin.
Ben de giydim, gösterdim, o kadar. Komikti.
Ya yapma Allah aşkına Farima, yapıyorsun yapıyorsun sonra diyorsun ki bir şey yok.
Bak, Olay şu, normalde bir başkası sana getirse de Farimacığım, bunu sana getirdim dese giy dene, hatta hoşuna gittiğini göster.
Ben asla kabul etmezdim.
Ay çok teşekkür ederim de.
Ama seni gelin olarak istiyor.
ama Şimdi bu kadının...
Ben de kabul etmedim zaten.
Bu kadının kayınvalidesiyle sorunları var, sıkıntıları var. Çünkü adayı...
Ben de çözmeye çalıştım orada az önce. Siz yoktunuz.
Dinler misin?
Anladın mı?
Niye beni dinlemiyorsun?
Ondan öncesinde ben...
Bak, bitireyim sonra açıklama yap.
Tamam konuş.
Bu kadının sıkıntısı var ve de o gün bir tartışma yaşamışlar. Anladın mı? Üstüne sana gelin çeyiz sandığı geliyor. Bu normal sana bak, beni bir dinler misin?
Ben bunun ilk başta ceyiz olduğunu bilmiyorum.
Ayakkabı paketinde sana getirse verse.
Ay, istemeyi biliyorsun da hayatım. İstemeyi, bütün merasimleri, her şeyi biliyorsun da çeyiz sandığını mı bilmiyorsun?
İşin en başında taviz veriyorsun Yağmur'a.
yani Farima'dan sebep onu yaptı Yağmur ama annem de onu
Bak Farima'dan sebep, Ahmet'ten Hasan Hüseyin'den sebep. Sebep ne olursa olsun annenin getirmiş olduğu ve buraya yapmış olduğu bir tepki.
Ne yapsın, bir şey söyleyeceğim. O zaman gitsin alsın. O zaman gitsin alsın Farima, Farimacığım al. Senin mi olsun desin.
Hayır, vurmayacak kardeşim.
Bak.
Sen de vurdurmayacaksın. Ona saygısızlık yaptırmayacaksın.
Evet.
Bizim anlatmak istediğimiz durum o.
Ne yapıyorsun? Ya şunu söyleyeyim ben size, bir şey anlatayım. Benim bir akrabam bak evleneceklerdi. Bir haftaları falan kalmıştı düğüne, tamam mı? Çocuk düğünden bir hafta önce, ya düğünün bir önceki günü ya, annesi evleri dizerken ev eşyalarını, tamam mı, evin içindeki eşyalarını mutfak üzerinde şey görüyor eksik. Çöp var ya, çöp kutusu. Bu mutfak çöpleri olur ya küçük. Ondan görüyor, onu alıyor bir tane, tamam mı? Hediye diye kıza. Diyor ki bu da diyor hani görüyor pazarda, hoşuna gidiyor, eve koyar diye alıyor. Kız da alıyor düğünden bir gün önce onu, hediyeyi kapının önüne koyuyor.
Allah Allah.
Tamam mı? Çocuk geliyor kapıya, diyor ki ya hayırdır diyor hani. Annem diyor bunu sana almıştı, sen niye bunu böyle yaptın diyor. O diyor benim mutfağıma mı yakışır diyor. Diyor anca diyor kapının önüne yakışır diyor kız.
Oh.
O gün içinde işi bitiriyor çocuk. Ne var ne yok her şeyi iptal ettiriyor.
Helal olsun. Helal olsun.
Sen benim anamın getirdiği bir çöp dahi olsa değer vermiyorsan diyor bana hiç değer vermezsin diyor.
Bitti.
Bütün her şeyini, bütün bağlarını kopartıyor.
Bak çok güzel bir hikayeyle bağlamış oldum mevzu.
Yani anladın mı?
Mevzu tamamıyla budur işte yani.
Yani.
Annem bu konuşmaları bilmediğinden dolayı.
Dur geliyorum ben.
Görüyordur abi, izliyordur yani.
İzliyordur değil abi, sen izlemelerine takılmayacaksın. Sen şu anda bir şeyleri istiyorsun ve istediğin şeyin olmasını istediğinden dolayı gideceksin, anneni de yanına alacaksın, Yağmur'u da karşına alacaksın. Diyeceksin ki bak biz bu yola girdik. Bu yolun sonu evlenmek veya evlenmemek olmayabilir. Biz sadece birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Bu süre zarfında sadece bize saygı göster diyeceksin ve bitecek. Ama sen bu konuşmayı hiç yapmadan annenle, bunu hiç yapmadığın için annen her seferinde farklı şeylerle geliyor. Bak dün kutuyla geldi, ona poşetle gitti. Anladın mı?
Vallahi ben rahatım biraz yani o konuda artık, çünkü annem hani yavaş yavaş hissediyorum yani.
Ne hissediyorsun?
Yağmur'a olan hareketlerine, söylemlerine falan bakıyorum. Hani o seni istemiyorum mevzusu neyse.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.